Hocam ben sınıfımı değiştirmek istiyorum. Hocam bizim sınıfta Cevdet var ya, o çok kem gözlü. Maşallah dediği 40 gün yaşamıyor. Onun yüzünden başıma gelmedik bela kalmadı. Hocam hayır, ben de inanmıyordum ama yemin ederim Cevdet'i gördükten sonra artık inanıyorum yani. Ya oğlum sana ne ya? Sana ne benim sınavımdan? Benim sınavım hakkında veya başka bir şeyim hakkında yorum yapma, tamam mı? Kem gözlüsün oğlum sen. Sen ne dersen tersi çıkıyor. Ben seninle hiçbir yere gelmem oğlum. Kem gözlüsün sen. Senin yüzünden başımıza gelmeyen bela kalmadı.
Cevdet ne takımı? Senin olduğun takımdan hayır mı gelir? Sen kem gözlünün tekisin.